Bugün sizlere vertigo rahatsızlığından bahsetmeye çalışacağım. Gerek nöroloji, gerekse acil, gerekse kulak burun boğaz polikliniklerine en sık başvuru nedenlerinden olan vertigo hastalığı aslında bir hareket illüzyonu. Kişinin cisimlerin etrafında dönüyormuş gibi hissetmesi halidir. Çok sık karşılaşmaktayız. Gençlerde yaşlılara göre daha az olmakla birlikte her beş gençten birinde görülürken yaşlılarda bu oran yüzde elliye kadar çıkmaktadır. Neden olur dendiği zaman en sık nedenleri benim paroksismal pozisyonel vertigo dediğimiz iyi huylu, tüm e, vertigo nedenlerinin yaklaşık yüzde doksanını oluşturan bir pozisyona bağlı olarak ortaya çıkan vertigo rahatsızlığıdır. Bunun dışında santral nedenler dediğimiz beyinde, beyincikte, beyin sapında özellikle yer kaplayan kitle, damar tıkanıklığı ve kanamalara bağlı olarak oluşabilir. Bununla beraber kulak yolu enfeksiyonlarına bağlı da meydana gelmektedir. Endokrin ve vitamin eksiklikleri de bu rahatsızlığa sebebiyet vermektedir. Bu şikayetle gelen hastalarımızın muayenesinde önce göz hareketlerinin dört yöne olağan olup olmamasına bakmaktayız. Burada en sık gördüğümüz rahatsızlık nistagmus dediğimiz spontan vaziyette gözlerin istem dışı olaraktan hareket etmesidir. Gözlerin sağa sola hareket etmesi fizyolojik nedenlere bağlı olabildiği gibi çeşitli rahatsızlıklar da görülebilir. Ancak horizontal rahatsızlık normal görülebilirken vertikal nistagmus bir santral sinir sistemi patolojisini öncelikle düşündürmektedir. Hastanın bu göz hareketlerinden başka değerlendirdiğimizde vücudunda herhangi bir şekilde güçsüzlük, uyuşma olup olmaması da santral nedenli bir vertigoyu düşündürmektedir. Gelen hastalara muayeneden sonra istediğimiz tetkikler az önce söylediğimiz gibi santral nedenli mi, periferik nedenli mi, kulak yolunda herhangi bir nedene bağlı oluşan vertigoyu ayırıcı tanısını yapabilmek için görüntüleme istemekteyiz. Beyinde herhangi bir patolojik oluşum olup olmadığını izledikten sonrasında hastalara başvuru anında istediğimiz tetkikler, görüntüleme yöntemleriyle beyinde santral bir patolojinin olup olmadığını görmekteyiz. Karotis vertebral Dopplerle beyne kan akımının normal olup olmadığını anlamaktayız. Çeşitli vitamin eksiklikleri ve endokrin bozukluklarında bu rahatsızlıklara sebep olabileceğinden tetkikleri istemekteyiz. Tedavisinde söylediğim gibi bu rahatsızlıkların yüzde doksanını benim paroksismal pozisyonel vertigo oluşturduğu için herhangi bir ilaç tedavisi vermeden manevrayla bu rahatsızlığın hangi kulaktan olduğunu anlayabilmekteyiz. Dix-Hallpike manevrası yaptığımız zaman kristallerin sağ ya da sola bağlı olaraktan değişimine bağlı olduğunu gördükten sonra Epley manevrasıyla da kristalleri yerine oturtmaktayız. Bununla beraber ilaç tedavisinde vestibüler süpresan dediğimiz herhangi bir şekilde sağ ya da sol taraftan baskın olaraktan artan uyarıları azaltmak, dengeyi sağlamak amacıyla çeşitli ilaçlar kullanmaktayız. İlginiz için teşekkürler. Sağlıklı günler dileriz.